Sevgili seyirciler, dünyanın en prestijli gıda fuarlarından birisi olan ANUGA için Türkiye'den gelen iş insanlarını Avrupalı meslektaşlarıyla buluşturan MÜSİAD Köln bunun için özel bir organizasyon düzenledi. Şimdi hep birlikte bu organizasyona gidiyor ve hedeflerini kendilerinden dinliyoruz. Sevgili seyirciler, ANUGA iki bin yirmi beşe çok sayıda Türk firması katıldı. Organizasyon Köln'de olunca MÜSİAD Köln, Anuga'ya Türkiye'den gelen firmalarla buradaki firmaları bir araya getirmek amacıyla özel bir gece düzenledi. Biz de bu gecenin anlamını ve gecenin neler katacağını e, Türk firmalarına konuşmak üzere MÜSİAD Köln Başkanı, N R W'nin başkanı daha doğrusu Yunus Arslan Bey'i e, vizyona alalım istedik. Bir merhaba diyelim bakalım bu organizasyonla ilgili e, amaç neymiş onu öğrenelim. Efendim merhabalar.
Merhabalar, teşekkür ederim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Beyan ettiğiniz gibi malumunuz Köln ve Düsseldorf bölgelerimiz fuar merkezlerimiz. Dolayısıyla bu fuarlardan bir tanesi de ANUGA fuarı. ANUGA hepimizin malumu bildiğiniz gibi gıda ve içecek fuarının içerikli dünyanın sayılı büyük fuarlarından bir tanesi. Bu bağlamda da biz arzu ettik ki Türkiye'den ve e, Almanya'daki gıda sektörü içerisinde bulunan şirketlerimizi bir araya getirelim, bir bağlantı ve ilişki kuralım diye bir o anlamda bir networking organizasyonu yaptık. Dolayısıyla biz bunları zaten MÜSİAD N R W veya MÜSİAD Köln olarak bu tür programlarımızı networking'in farklı alanlarda da yapıyoruz. Yaptığımız bu organizasyonun ikincisi. Biz iki sene önceki ANUGA ile alakalı yine bu tür organizasyonlarımızı yaptık. Türkiye'deki iş insanlarımızın bizleri devamlı sürekli aradıklarından ya şirket veya bu anlamda temsilcilik aşma gibi ilişkiler, e, bağ kurma ile ilgili, şirket kurma ile ilgili veya eleman gibi pazarlama ile alakalı ilişki kurma arzusunda olduklarından dolayı biz de bu anlamda elimizden gelen gayreti gösterip bu tür organizasyonları diğer sektörlere de katacağız. Mobilya olabilir, e, ambalaj olabilir. Yine önümüzdeki dönemlerde Interpack dediğimiz bir uluslararası bir ambalaj fuarımız var. Türkiye'den de ciddi anlamda katılımımız söz konusu oluyor oraya. Düsseldorf'taki Interpack'ta da böyle bir program yapma arzusunda olacağız inşallah networking.
Evet, şimdi e, MÜSİAD için Köln çok önemli benim konuşmalardan anladığım kadarıyla. Çünkü ilk yapılanma buradan başlamış. E, tabii burada D T İB'in de çok büyük bir organizasyonu var. E, bu konuda siz MÜSİAD Köln olarak neler yapıyorsunuz?
Şubelerimizle alakalı üyelerimizin ihtiyaçlarına dönük seminer veya paneller de yapıyoruz. Sosyal alanlarla alakalı faaliyetlerimiz de söz konusu oluyor. Özellikle kadın müteşebbislerimizi daha aktif hale getirmeyle ilgili seminerlerimiz veya sunumlarımız oluyor. Genç MÜSİAD'la ilgili yine bir startımızı da verdik. Özellikle bu eyaletimizde olan iş insanlarımızla bizlere üye olmasını bekleriz, arzularız. Şundan dolayı arzularız. Özellikle biz Türkiye ile Almanya arasında bir köprü vazifesi de kullanıyoruz. Bizim Türkiye ile aynı zamanda sanayi odaları, farklı iş insanları derneklerimizle irtibatlarımız, arzularımız var. Bu anlamda da biz de portföy anlamında da müracaatları söz konusu. Biz ne kadar elimizde E, network'ümüzde veya üyemizin ne kadar fazla olursa bunları bu şekilde daha fazla cevap verebileceğimizi düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Başarılar diliyorum size.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.